İşte sivil toplum örgütleriyle çalışıyorsunuz. Eğer evine girip de Ayşe teyzenin fikrini alamıyorsanız o anda gidiyorsunuz belki örneklem seçerek kapı kapı dolaşarak sen bu kentten ne bekliyorsun diye soruyorsun.
Hı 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 hı.
Evet. E, peki karşındaki, sen bu yöntemleri kullanırken karşındakinden bir şeyler alabiliyor musun? E, aslına bakarsan bence yerel, hem yerel yönetimin katılımcılıkla ilgili ortaya koymuş olduğu yöntemler hem de vatandaşın bunları bunlara refleksi Çanakkale'de biraz sanki tartışmamız gereken bir başka konu.
Hı hı hı.
Evet, çok kaliteli destek alıyor muyuz? Hayır. Biz çok kaliteli bir şey sunabiliyor muyuz? Buna da hayır. Bunu bir tekrar e, hem yöntemsel olarak hem de uygulamalara yönelik bir kere daha burada konuşmalıyız. Çünkü Çanakkale bu birçok kentten çok çok farklı bir kent. Bu, bu kentte duyarlı bir grup, kentli ya da kentli olmuş bir grup, kent eylem planını yaparak geniş ölçekte hem e, yüz mekansal olarak geniş bir ölçekte hem de yaşayanlar açısından geniş bir ölçekte bu kentin ne olması gerektiğini ciddi çalışmalarla ortaya koydu.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı hı. Evet. Peki e, kent bağlamında bakarsak, şimdi aslında ben biraz sizin sorumluluğunuzun çok fazla, yükünüzün çok fazla olduğunu da görüyorum. Hem stratejik planı nitelikli, gerçekten e, kentin geleceğini ve yol haritasını kapsayacak şekilde kalitesi yüksek bir hale getirmek, ama o süreci başarırken de kentin e, ilgili grup, kişi, herkesiyle mümkün olduğu kadar onlarla değerek, bir araya gelerek katılımcı süreçlerle bu işi başarmak. Yani bu zor bir iş.
Çok zor bir iş ama öğrenilebilir.
Hem nitelikli, kaliteli hem de e, nicelik olarak çok katılımcı ve e, yöntemi zor bir şey.
İsmail Bey, şöyle bir sorumluluğum yok benim.
Evet.
Daha doğrusu beni gelip de planın var mı diye sorabilirler. Yani ben derken kurumsal anlamda ben diyorum.
Evet.
Planını hazırladın mı? İşte bir devlet planlama teşkilatının bir takım standartları var.
Hı hı.
Ona uymuş, misyonunu tanımlamış. Bak beş tane S T K ile konuşmuş. Tık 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 yanına atar. İşte Arial on iki punto ile yazmış. Süper. Seni değerlendirebilir.
Hı hı.
Ama bizim yerel yönetim olarak özellikle Ülgür Başkan'ın bu konuyla ilgili birlikte yönetime ilişkin ciddi bir hassasiyeti var.
Hı hı. Evet, aksı var. Evet.
Evet, önceliği var.
Önceliği var. Hı.
Ve bu anlamda da evet biz planımızı geç yapabiliriz.
Belki çok çok e, o akademik dile uygun olmayabilir ama kentte en azından olan kişilerin de orada bir, bir ifadesini, kendini ifade ettiği bir payı muhakkak olması için evet, kaliteli olmasına ve birlikte hazırlanmasına özen gösteriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. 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 Biraz önce ifade ettiğiniz kentteki bu konuda özel görev üstlenmiş, sorumluluk addetmiş gönüllü anlamda, sivil alanda ki kesim ve gruplarla da yan yana belli çalışmaları yapmanız gerekiyor galiba.
Evet.
Yani karşılıklı bir iletişim olabiliyor mu? Bunlardan teknik destek, lojistik destek anlamında işte Gündem yirmi bir Kent Konseyi veya sivil alanda bu konuda çalışan kişi ve gruplarla olabiliyor.
Tabii ki. Kesinlikle evet. Evet. Örnekleyelim isterseniz.
Olur.
Ee, planımızda tabii e, planında bir şekli var ve orada seçtiğimiz bir takım başlıklar var. Ee, engellilerle ilgili bir çalışma yapacaksak bu kentin engellileri, engelli stratejilerinin geliştirilmesinde nelere dikkat etmemizi istiyor ve bizi nasıl görüyor sorusunu biz engelli meclisiyle, kent konseyinin engelli meclisiyle paylaşacağız önümüzdeki hafta içerisinde.
Hı hı. Evet. Evet.
Ee, bir kültür aksımız var biliyorsunuz. Onunla e, hem uygulamalar üzerinde, teoriler üzerinde hem de yereldeki uygulamaların yaratmış olduğu etkiler üzerinde cidden çalışıyoruz.
Hı hı.
Hem e, dediğiniz gibi teknik anlamda destekler alıyoruz. Aynı zamanda da işte kentlilik bilinci anlamında e, destekler alıyoruz. Üniversiteden yine aldığımız destekler var. Eğer iletişemiyorsak bir takım gruplarla, o iletişimimizi kurması adına bize kolaylaştırıcı olan üniversitede hocalarımız var. E, tamamen gönüllü destek veren bizlere.
Evet.
Sanıyorum yine kaliteli bir şey ortaya çıkaracağız.
Evet. Peki.
Çanakkale'ye ait bir şey çıkaracağız.
Bekliyoruz iki bin on yılında. <laughs> Şimdi pratik olarak bu stratejik plana ilişkin pratik olarak bazı böyle soru cevaplar olsun. Mesela ulusal koordinatör bu konuda kimdir? Nedir? Yani sizin e, ulusal anlamda böyle danışabileceğiniz bir kurum, kuruluş, D P T veya başka organizasyon var mı?
İşte az önce hani bahsettim ya, bana gelip de hesap sorabilecek kimse yok.
Hı hı.
Böyle bir durum var.
Teknik anlamda yani veya katkı anlamında yok.
Teknik anlamda da böyle bir durum var. Plan, e, planı nasıl hazırlayacağınızın kılavuzu D P T'den.
Çıkmış bir doküman var.
Evet, bir doküman var.
<coughs>
Bu dokümana uygunluğunu denetleyecek olan da D P T.
Evet.
Mesela ben İçişleri Bakanlığı'na bağlıyım, mali idareleri, ama mali idarelerin e, özellikle belediyeler için, yerel yönetimler için hazırlamış olduğu başka bir kılavuz yok.
Hı hı, hı hı.
Ya da biz şurada takıldık ne önerirsiniz dediğinde bize destek atabileceği bir şey yok.
Hı hı. Hı hı.
E, bu da yine ben olumsuz düşünmüyorum. Çünkü onlar da bizimle birlikte yapılanıyorlar.
Hı hı.
Sanırım da şey yapacağız.
Peki uluslararası örnekleri inceleme olanağınız bulundu mu?
Uluslararası evet, e, stratejik plan, daha doğrusu şey, e, stratejik planlar, büyük ölçekli planlar ve eylem planları konusunda e, İngiltere'de bir araştırma gezimiz oldu bizim ki ona da seçilmemiz yine Türkiye'deki modeller üzerinde doğan bir tartışmayla ortaya çıkmıştı.
Yerinde veya internet ve benzeri araçlarla. Hı hı. Evet.
Bir e, İçişleri Bakanlığı'nın sahibi olduğu bir proje, Medafon'dan desteklenen bir proje vardı.
Hı hı.
Yerel Yönetim Reformu'nun destekleme projesi. E, biz bu projede pilot il seçildik. Neden seçildik? E, katılımcı süreçlerle bir planlama hazırladığımızdan ve kurumsal olarak buna sahip çıktığımızdan ötürü. Sonrasında da bu, peki bu, bu rafta durmayacak, uygulama süreçleri olacak ve kamu, bizim özellikle <clears throat> planlarımızın çok böyle e, entelektüel kelimelerle ya da hiç kimsenin anlamayacağı ifadelerle e, yazılması yerine ayakları yere basan, yani mali süreçlerle birleştirilmesi adına bir ayağı vardı.
Hı hı.
Orada da e, İngiltere'ye gittik.
Evet.
İngiltere'de planları inceledik.
Hı hı.
Orada güzel bir matematik var. E, Londra bir plan yapıyor. Büyük ölçekli bir plan.
Hı hı.
Bunlar bölgelere ayrılıyor. Fakat her bölgenin de bir önceliklerini ortaya koyabildikleri, kendilerini ifade edebildikleri yine katılımcı uygulamalarla hazırlanmış planları var. Buradan en, en küçüğe kadar iniyorsunuz.
Evet, alt planlarla.
Evet, aslına bakarsanız Türkiye'deki yöntem de odur.
Hı hı.
Yani bir orta vadeli plan hazırlanır. Siz onu alırsınız. Yalnız bizdeki tek eksik bölgesel planlarımızın henüz daha eksik olması.
Olmaması, değil mi?
Artı bir de kurumsal planların, tabii bazı kurumlar var, onun mekansala ihtiyacı yok ama özellikle sizin az önce bahsettiğiniz imar planlarıyla bir belediyeyseniz mekansal planlarla da birlikte olmanız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir çevre il planına, düzen planına, kent planına tabii ki.
Evet. Değil mi? Bütçeyle de ilişkili çok.
Aynen öyle. Yani e, sadece orada bir takım faaliyetlerimizi dile getirdiğimiz, beyanda bulunduğumuz bir belge değil o.
Hı hı.
Aynı zamanda benim kaynaklarımı kullanacağım da bir araç ve dolayısıyla içinde bütçesi var. Dolayısıyla sahip olduğum e, arsam, arazim, aracım, insan kaynağım var.
Hı hı.
Bu kentin sahip olduğu değerler var.
Hı hı. Hı hı. Peki bu stratejik plan şeyi dönemi ne kadardır? Her yıl mı yapılır?
Hayır, beş yıl yapılır.
Beş yıl.
beş yıllık bir süreç için yapılır.
Seçim dönemi midir bu beş yıl?
Evet, belediye başkanı seçildikten ilk altı ay içerisinde yapılır.
Evet.
Mesela bizim itiraz ettiğimiz bir noktadır bu. Çünkü o kadar kısa bir süre içerisinde siz stratejik plan hazırlayamazsınız.
Hı hı.
Bunu tartışmanız gerekmiyorsa bir odanın içine beş tane uzmanı koyup da yazdıracaksınız.
Evet.
Bir haftada da yazdırırsınız.
Evet.
Hiçbir sorun yok ama gerçekten uygun bu, e, yaşayanların düşüncelerini de plana katacaksanız kısa bir süreç.
Hı hı.
O yüzden biz yine bir yasal bir boşluk vardı. Onu kullanarak aralığa kadar dokuz aylık bir sürece çıkardık.
Hı hı.
Sonrasında bu beş yıllık planı yıllık dilimlere böleriz ve her bir yılına da bir performans programı dediğimiz bir şey vardır.
Hı hı. Öyle mi?
Hı hı.
beş yıllık stratejik plan, yıllık performans programı.
Evet. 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 Performans programını da destekleyen üç yıllık da bütçe yaparız.
Hı hı.
Ve
Zaten yıllık bütçelerimiz var. Her yıl değil mi?
hı hı, o yıl, evet, o üç yıllık yapılır aslında. İçinde bulunduğunuz yıl ve gelecek iki yılı kapsar.
Öyle mi? Hı hı.
Ee, ve bunların hepsinin nasıl işlediği, sonuçlarının nereye gittiğini de faaliyet raporu dediğimiz, e, raporlamayla beyan ederiz.
Hı hı.
Çünkü hem stratejik planımızda hem performans programımızın içerisinde amaç ve hedeflerimize nasıl ulaşacağımızı, e, söylediğimiz gibi nasıl ölçeceğimize ilişkinde temel, e, performans göstergelerimiz var.
Evet.
Fakat bu konuda, e, başarılı mıyız? Hayır değiliz.
Hı
Çanakkale Belediyesi olarak değil. Bu konuda Türkiye çok başarısız. Bununla ilgili hatta bir uygulamada başlatılmıştı BEPER diye. Belediye Performans Denetim Sistemi.
hı.
Büyük şehirler ve il belediyeleri kendi aralarında etaplandırılmıştı.
Hı hı.
Kentsel gelişim indeksleri, işte pa-, bir takım parametreler kullanıldı. Fakat orada bile bir, e, şey bulunamadı. Neden? Yaptığınız şey sonuç odaklıysa eğer, mesela buraya bir kent müzesi yapmış olmanız, mekanı bitireceğim deyip de bir hedef koyduysanız bunu ölçebilirsiniz.
Hı hı.
Bitmiş mi, bitmemiş mi?
Evet. Süresi içinde.
Ama bu hı hı, yeterli kaynağı kullanmış mısınız, aşmış mısınız, neyse.
Evet. Evet.
O tanımladığınız niteliğe göre ölçersiniz. Ama bu kente ne kattı? Yani o amaç dediğimiz ya da vizyonuma ne kattı sorusunu maalesef hemen değerlendirebileceğim.
Hı hı.
Yani kalite ölçümü diyoruz aslında buna.
Evet.
Kalitesini ölçebileceğim bir standart maalesef henüz yok.
Yok. Evet. Evet.
Ama bu şeyde var, yurt dışında var.
Hı hı.
Kullanılan yerler var.
Öyle mi?
Evet. Ama orada şöyle bir şey var, yani yurt dışında bunu kullanıyor ama orada <clears throat> kentin tanımının altında benzer özellik gösteren, e, kentler birbirine göre tanımlanmış. Bizim D P T'nin hala da aynı yöntemle kullanmış olduğu şeyleri kullanmıyor. Büyüme indekslerini kullanmıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla eşit yargılanıyorsun.
Hı hı.
Belediye gelirleri kanunu var. Konuşulduğu için e, şey yapıyorum. Performans ölçümüne dayalı bir taslak. Fakat henüz daha nasıl ölçüleceğini net olarak ortaya koyam- koyulamadığı için o da taslak halinde orada Duruyor.
Evet. Duruyor.
Sayıştay, organları sordunuz az önce.
Hı hı, hı hı.
Sayıştay gelip beni denetliyor. Beni denetlerken sadece evrağımı doğru yapıp yapmadığımı denetlemiyor aslına bakarsanız. Mesela iki yıldır gelen sayış, sayıştaycılarımız önce planımızı inceliyor. Sonra yaptığımız faaliyetleri plana uygun muyum değil miyim diye kontrol ediyor. Bu da bir aşama.
Evet, evet.
İçinde yer aldığını ölçmek bile bir aşama.
Evet, evet.
Ama e, asıl Sayıştay'ın da bir süre sonra gelip beni denetleyeceği yer girdi ve çıktıları sadece değerlendirmek değil, sonuç odaklı. Çünkü ben sonuçta kentin kaynağını kullanıyorum belediye olarak.
Hı hı. Peki, galiba be- belediyeden bahsediyorsak belediye içi çalışanların, personelin, işte bölüm şeflerinin, müdürlerin, eee, en yüksek mertebede başkanın da işi zor galiba. Bu strateji işi zor bir şey. Yani bu, bu planlamak, bir şeyi yapmak yani <laughs> değil mi?
E zor tabii, taahhüdün altına giriyorsunuz.
Evet.
Yani kaçarınız yok. Söyledim unuttum diyemiyorsunuz.
En basitinden. En basitinden, en basitinden öyle. Bir de yani anlattığınız şeyi yapmak da zor bir şey. Yani bir kere analiz yapacaksınız, mevcut durum, ondan sonra tutacaksınız bunu paylaşacaksınız geri dönüşlü olarak bunun gerçekliğinin ne kadar olup olmadığını check edeceksiniz ve benzeri ve geleceğe yönelik bir perspektif. Bu perspektif beş yıl belki daha uzun süre ama beş yılı kesinlikle e, stratejik plan içine alacaksınız.
Hı hı. Bir öngörmeniz gerekiyor, evet.
Evet, yani bunlar çok zor işler. O zaman yani şöyle bir şey var açıkçası.
Gerçekten zor.
Kamu yönetimlerinde e, olmak artık eskisi gibi kolay değil yani.
Kamu yönetiminde olmak kolay değil, evet. Bir de e, kamu yönetimi de hani şey, gerçi bu genel bir algılama ama hani belediyeler küçük yerlerde iş kapısı olarak.
Evet.
Evet ama artık gerçekten belediyeler hantal yapısından kurtulmak üzere, kamu hantal yapısından kurtulmak üzere düşünmeye iten sistemleri kullanıyoruz artık.
Hı hı, hı hı.
E dünya da böyle. Bir, şey, bir rekabetin içindeyiz ülke olarak.
Evet, evet. Hı hı.
E kent olarak da bir rekabetin içindeyiz kendi ülkemiz içerisinde.
Evet, evet.
E doğal olarak biz de iyi olmak zorundayız.
Hı hı, hı hı. İyi olabilmenin de yöntemi çalışan hepsinin gerçekten bu sürecin içinde aktif olmasıdır.
Aktif olarak rol alması, evet.
Ee, yani bu bir şey de bir fiil uygulayan bir kurum da kurum çalışanı da olabilir veya e, teorik çalışmalar içinde yer alan kurumların da olabilir.
Hı hı.
Gerçekten belediyeciliğin gittikçe zorla, yani zor demeyelim de niteliğinin ve kalitesinin arttığı bir sürece doğru gidiliyor galiba.
Evet. Evet.
Peki e, biraz daha böyle bölge anlamında hmm, mesela hmm, her belediye yapıyor mu Çanakkale'de? Galiba otuz dört tane belediye var.
Ya şey dedim yani işte kanunda yazıyor yapmam gerekiyor. elli binin altındakiler zaten yapmakta şey değil.
Hı hı, hı hı.
Zorunlu değil.
Öyle mi? Ha, elli bin üzeri.
Ha değil. Evet, elli binin üzeri bunu yapar.
Hmm, evet.
Ama ben bir belediye
elli bin üzeri Çanakkale'den başka yok.
yok ha. Ama ben bir belediye başkanı olmuş olsaydım, bir yönetici, bir müdür de olmuş olsa, olsanız ya da bir çalışan bile ol- olmuş olsanız ben plan yapardım.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Çünkü yönetmeniz kolaylaşıyor.
Hı hı.
Sadece kolay...
Özel idare yapıyor mu Çanakkale'de?
Evet, evet, evet.
Onun yapıyor.
Onlarınki de şu anda devam ediyor.
Galiba şu anda resmi kurum olarak özel idare ve şey e, Çanakkale Belediyesi.
Haha.
E,
Hatta şey özel idarede de şöyle biliyorsunuz takvimsel olarak hemen hemen e, aynıyız.
aynı.
Bir ay bir şeyimiz var onlarla bizim.
Hı hı.
Meclis farkımız var, meclise sunulma farkı var. Onlar da e, birbirimizle paslaşıyoruz.
Hı hı.
Neleri öncelik alacağımızı, ne yapacağımızı konu, konusunda.
Evet.
Ve biz de dediğim gibi yani de öğreniyoruz.
Peki.
Belki asıl yapmamız gereken kent eylem planını elimize aldıktan sonra bir kurumsal işleyişimizle ilgili evet amaçlarımız, hedeflerimiz olacak.
Hı hı.
O değerlendirmeyi her kurum kendi içerisinde yapar.
Hı hı.
Ama bu kenti ilgilendiren bir takım amaçlar ve hedeflere sahipsek ölçeğimiz aynı bile olmasa, çünkü birbirimizi etkileyeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Belki aynı masanın etrafında yapacağız.
Mutlaka.
Orta vadeli planı önüme aldım da yaptım. Mesela biz kesinlikle kararlıyız Çanakkale Belediyesi olarak ki bu tavrımızı başkanım her yerde söylemiştir. Evet, bütün üst ölçekli planlar ama kent eylem planı da ve orada belirlenen öncelikler de bizim e, yönetimimizin planında üst başlıklarını oluşturacak.
Evet. Peki e, Türkiye'de bildiğiniz kadarıyla sorayım. Hmm, e, sizin gibi nitelikli arkadaşları istihdam ederek mi stratejik planlama yapılıyor yoksa dışarıdan özel firmaların desteğiyle veya danışmanlığıyla mı yürütülüyor genel olarak?
İlk, ilk stratejik planlarda yine burada da çok ciddi bir risk var.
Hı hı.
Ee, ilk stratejik planlarda bir takım danışmanlık firmaları ortaya çıktı ve bunu çok ciddi paralar karşılığında e, aldı, yaptılar ve hazırladık, buyurun kullanabilirsiniz diye verdiler.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu arada tabii herkesin canı yandı bundan ki biz e, bu kanun çıkmadan önce böyle bir şeyin içerisine başlamıştık.
Evet.
Bu e, yasallaşmadan önce. Ve e, mesela ben TODAY'de bu konuyla ilgili eğitim aldım. Eğitim aldığımda altı belediyeden daha şey vardı, personel vardı.
Evet.
Sonrasında bu yerel yönetim reformuna destek projesi kapsamında yine altı tane pilot ildik. Dolayısıyla biraz daha yetkin insan sayısı arttı. Bu konuda mesleki bilgiye sahip insan sayısı arttı.
Hı hı.
Ve artık kurumlar şimdi yine tercih edenler var tabii ki birilerininkini kopyalamak gibi. Mesela e, S P nokta gov nokta tr'ye girdiğiniz vakit Çanakkale Belediyesi'nin stratejik planlama şablonunun birçok belediyede olduğunu göreceksiniz.
Hı hı.
Bir tek Çanakkale yerine e, X belediyesi yazıyor her neyse.
Evet. Hı hı.
Ama benim gördüğüm riski o da görmüş demek ki diye düşündük biz artık.
İyi niyetli olalım, değil mi?
İyi niyetli olduk.
Yani.
Ama bu sene biraz daha şey, e, daha meraklılar. Çünkü O veya bu şekilde sonuçları hani görülmüyor. Evet ama işin içinde olduğunuz zaman da görülen noktaları var. Çünkü mesela bir Avrupa Birliği projesine başvuracaksanız adam önce size soruyor. Sen bunu öngördün mü?
Evet.
Bunu destekleyen amaçların ne?
Hı hı.
Politikalarını bana göster. Sözel olarak yazıp yolla. Hayır. Bir planı yok mu senin orada beyan etmedin mi?
Evet.
Onu ver bana diyor. Bunlar da tabii artık biraz daha sahiplenmeyi ve e, önemini anlatmaya başladı.
Evet, yani çok, son derece ciddi. E, tabii şöyle hmm, de görmemiz lazım. Gerçekten ben bu söylediklerinizin çoğunu bilmiyordum. Bilgi sahibi olduk. Umarım dinleyiciler de bu tür bir bilgiye sahip olmuşlardır. E, son derece iyi niyetli olarak e, yaptığınız şeylerin sonuçlarını almak sizin de belirttiğiniz gibi uzun süreç alacak.
Evet.
E, <laughs> ama sizi heyecanınızı devam ettirdiğinizi görüyoruz.
Ben hep şey diyorum zaten.
E,
Fransa bile yedi yılda yapmış. Daha vaktimiz var evrim.
evet, vaktimiz var. Peki, şey var tabii burada, hmm, demoralize olmanız açısından demiyorum ama gerçekten toplum da bu tür çalışmaların sonuçlarını e, görmek istiyor.
Kesin.
Şimdi şöyle bir durum var. Yani bunu bir eleştiri olarak alabilirsiniz de almayabilirsiniz de ama e, diğer planlama çalışmalarında da var bu tür. Yani biz planı fetişleştiriyoruz. Çok yüce yüce ve ulu ulu değerler haline getiriyoruz. Kimi zaman bunu imar planında da getiriyoruz filan falan.
Hı hı.
Yani bir tane örnek vereyim, yani aramızda yok ama e, arkasından konuşmuş gibi de olmayalım. E, mesela İstanbul Metropoliten Planlama değil mi? Bir ara ortalığı yakıp yıktı.
O kabus o.
E, kabus ama müthiş bir örgütlenme süreci vardı.
Doğru.
Üniversitelerden altı tane işte e, mimarlık fakültesi dekanlığının katıldığı, meslek odalarının katıldığı, böyle üç yüz kişilik filan falan danışmanlar grubunun oluştuğu ve son derece nitelikli, bir çoğunu tanıdığım benim mimar, şehir plancısı mesleğine sahip değerli insanların yaptığı şeyler ve sonuçta da e, eksik ve hataları olmasına rağmen bence son derece değerli bir e, çalışma ortaya çıkmıştır.
Hı hı.
Şimdi o dönem e, İstanbul Metropolitan Planı fetişleştirilmiştir. Çok fazla anlamlar yüklenmiştir. Ama bugün bakın bugün yani son birkaç aydan beri baktığınızda o planda üçüncü köprü işlenmemiş ve bütün plan şu anda işlenmemiş dediğime bakma, önerilmemiş.
Hı hı. Önerilmemiş.
Yani
Belki böyle aslında senaryo olarak bir yerlerde var.
var ama yani orada yok. O metropolitan planda yok.
Hı hı. Hı hı.
Ne raporunda var, ne şeyinde var, fiziki e, herhangi bir yerinde var.
Hı hı.
Yok böyle bir şey. O zaman o fetişleştirilen şey ve bu kadar büyütülen ve misyon sahibi olan şeye bir tane gelip bir siyasetçinin O balona vurmasıyla bütün her şey e, çöktü ve şu anda o üç yüz kişilik danışmanlar grubu içinde yer alan birçok arkadaşım e, verdikleri emeklere mi acıyacaklar, kendi enerjisine kandırılmışlıklarına mı filan falan böyle müthiş bir psikolojik bozgun içinde İstanbul'daki bu tür arkadaşlarımız. Dolayısıyla yani planı fetişleştirmek kelimesini e, bu anlamda e, biz de stratejik planların gerçekten devam ettiği sürece çok fazla anlamlar yükleyebiliriz. Ama görülüyor ki yaşamın içinde olabilecek, daha böyle sonuç alabilecek ve somut projeleri kapsayabilecek ve toplumla diyalog kurabilecek bir sürece de ihtiyacımız var. Böyle bir süreci örgütleyebilir miyiz? O anlamda ben size çok büyük sorumluluklar düştüğünü sanıyorum.
Kesinlikle. Ama e, ben burada bu sorumluluğu tek başıma almıyorum.
Evet. Yani hiç almıyorsunuz.
Çanakkale'liyim. Hayır, hayır alıyor.
Bu siyasi bir sorumluluk olabilir.
Şey, siyasi bir sorumluluk da olabilir ama bir de şöyle bir şey. Eğer bir belediye çalışanıysanız, ben siyaseti partizanlıktan ayırarak konuşuyorum.
Evet. Hı hı.
Yataktan kalktığınız andan itibaren siyasisiniz zaten.
Tabii.
Üretiyorsunuz.
Hı hı.
Ee, bir de ben bu sürece emek vermiş birisi olarak bunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Evet, böyle bir sorumluluğumuz var. Ama bu, burada tek sorumluluk bende ya da sizde değil.
Evet.
Burada Barbaros Mahallesi'ndeki Ayşe teyzeden, Esenler'deki İsmet amcaya, engel tekerlekli sandalyeden zihinsel engelliye, dayak yiyen kadından gününü gün eden kadına, neyse bu hedef kitlenin tarifi, herkesin sorumluluğu var.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Kuşkusuz ben de zaten ikinci boyut olarak planın fetişleşmesinden öte belki bu tür çalışmaların en somut e, çağrı yapılabileceğimiz şey şu olmalı diye düşündüm. Siz vurguladığınız için altını çizelim bunun. Sonuç olarak e, ilgili kurum, örneğin Çanakkale Belediyesi veya Çanakkale İl Özel İdaresi bir belge ortaya çıkartıyor. Benim gelecekteki yol haritam bu, bunun işte planlaması da bu diyor.
Hı hı. Hı hı.
Stratejisi ve planlaması bu diyor. E, dolayısıyla bunu diyorsa bunu da tutuyorsunuz bir de hem internet sayfanızda hem de böyle kitap bastınız.
Evet.
Binlerce. Her ben gördüm onu Çanakkale Belediyesi'nin girişinde alabiliyorsun e, kitabı.
Hı hı.
Bunları bir şekilde okuyup şey yapabilirsin. Hmm, öğrenebilirsin.
Evet.
Ama en önemli şey Çanakkale Belediyesi'nin belgelediği bu şeyi gidip herhangi bir aykırı uygulamasında hesap sorma hakkını veriyor belediye.
Evet.
Yani dolayısıyla belgelenmekle kalmıyor, kendisi dışındaki muhalefet dahil olmak üzere veya kendisi gibi düşünmeyen kentli dahil olmak, siyaset çevresi dahil olmak üzere herkesin gelip o kuruma hesap sorma e, Ayrıcalığını veriyorsunuz bu kentte.
Ayrıcalığını vermiyoruz.
<laughs> Evet.
Hakkını meşrulaştırıyoruz.
Ay başka kentlerde yok anlamında.
Yani
Burada öyle bir ayrıcalık oluyor.
ha, hatta bir adım daha belki öndeyiz.
Evet.
Ee, işte buraya böyle yazmışsın, neden yapmadın bilmem ne. Bunu okurken de mesela e, sistematik anlamda ya da sunum tekniği, iletişim tekniği anlamında planımızı yanlış paylaşmışız.
Hı.
Şöyle ki kitaplar yaptık, işte C D'ye bastık bilmem ne. Ama bunu herkesin anlayabileceği dile dönüştürmek gerekiyor.
Evet.
Mesela bu kezki planımız doküman haline dönüştükten sonra bununla ilgili de özel bir çalışma yapacağız.
Hı hı.
Ee, herkesin rahatlıkla açıp okuyabileceği, hatta şu anda onu düşünüyoruz. Bir de bunu biz e, İngiltere'de de gördük.
Hı hı.
Koskoca o bilmem kaç tane dizin halindeki plan tek yaprağa konulmuş.
Hı.
Siz kente yeni gelen birisi olarak buradan hangi me- mekanizmalarla neyi hareket ettirebileceğinizi öğrendiğiniz gibi, aa, bu kentte işte çevreye yaklaşım şu, insana yaklaşım bu, ulaşımı şöyle düşünüyor diye de net olarak görebiliyorsunuz.
Hı hı. Bilgi sahibi olabiliyorsunuz ve görebiliyorsunuz.
Bilgi sahibi olabiliyorsunuz.
Ne kadar güzel.
Evet.
Ne kadar. Peki, son olarak eklemek istediğiniz?
Evet, bir şey daha var.
Buyurun.
Bu bir de şu demek değildir.
<laughs>
Hep e, yanlış anlaşılmalardan sürekli korkuyorum. E, bir de biz toplum olarak hani yazıyı çiziyi sevmiyoruz, plan mantığını sevmiyoruz. Bir de biz e, eleştirmeyi bilmiyoruz.
Hı hı.
Ve hesap sorma hakkımızı doğru kullanmayı bilmiyoruz. Bununla ilgili de e, lütfen herkes duyarlılığını ortaya koysun ve e, lütfen eleştirdiğimiz her noktada yapıcı bir nokta olsun. Çünkü az, az önce onu söyleyecektim. Oraya yazdın, niye yapmadın derken şöyle bir ortam çıktı ortaya, sonucu gösterip biz bunu beklemiyorduk. Çünkü biz böyle dememiştik ama şimdi bu çıktı. Ne yapabiliriz'e ilişkin bir şeyler ortaya koysun ve bir de e, dediğim gibi bazı şeylerin sonuçlarını ölçemezsiniz.
Evet. Hı hı. Peki.
Dolayısıyla biraz biraz da hani kaliteli şey yapalım.
Hı hı. Hı hı. Ee, <laughs>
Bu anlamda çünkü planlar, <laughs> özür dilerim, bu anlamda planlar anlamlanacak. Çünkü ben bu konuda konuşmak gerçekten böyle saatlerce konuşabilirim.
Okey. Yani çok teşekkür ederiz e, katıldığınız için. Tabii eleştiri üslup ve yöntemi çok önemli.
Hı hı.
Ee, yani eleştirebilmek için de bir kere çaba harcayıp eleştireceğiniz şey hakkında bilgi sahibi olmanız lazım ki gerçekten onun eleştiri ve eleştirmenin sonunda da bir gelişim olsun.
Bilgi sahibi, evet.
Bu anlamda hepimizin öğreneceği çok şeyler var.
Evet, kesinlikle.
Tabii eleştiriye açık sizler gibi şey kamu yönetimleri ve görevlileri olduğu sürece, uzmanları olduğu sürece kuşkusuz eleştirmesini de toplumun diğer kanadı öğrenecektir diye düşünüyorum. Evet, çok teşekkür ederiz. Bu e, bu programda bize stratejik plan konusunda önemli bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Belki işte önümüzdeki süreçte e, Hazırladığınız stratejik planın somut sonuçlarına dair de, yani kente yönelik bir genel soyut çerçeve çizdik.
Hı hı. Hı hı.
Stratejik plan konusunda daha somut kente yönelik hedefleri, amaçları, süreci konusunda daha iyi bir konuşma veya somut bir konuşma yapabiliriz önümüzdeki dönemde.
Yapılırsa evet. Hı hı.
Tekrar teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bu kent peşini bırakmayacak. Aynı sokaklarda dolaşacaksın. Aynı mahallede yaşayacaksın. Aynı evlerde kır düşecek saçlarına. Bu kenttir gidip gideceğin yer. Bir başkasını umma. Bir gemi yok, bir yol yok sana. Değil mi ki hayatını kıydın burada. Bu küçük köşede ona kıydın demektir. Bütün dünyada.